Tamam. Sen kazandın. Ne istersen yapacağım. Kıyacağım imam nikahını, söz.
Alıyor musunuz efendim onu? Yok yok, bunu değil de şu küçük hanımın hani pahalı diye almadığı var ya. Onu alıyoruz. Yalnız bana değil sevgilim, baldızına.
Bu alyanslar ne kadar acaba?
Nişan için mi?
Yok, daha yeni teklif edeceğim.
Buyurun, tek taşlar daha uygun olacağına inanıyorum.
Belki tanışmak zor, iyi anlaşmak zor. Peki görüşmek çok mu kolaydı? Çok kısa bir zamanda, belki biraz da zorla. Bence gayet iyi de anlaştık.
Ya sensiz olmaz kızım işte ya. Allah Allah. Vallahi de olmaz, billahi de olmaz.
Efe ısrar etme ya, gelmeyeceğim işte. Ya şimdi Alp'e söz verdim ama onunla gitmiyorum. Eğer gelirsem de onu sattım zannedecekler.
Ya hayda. Ya bu mezuniyet işini de tam Amerikan pastası olayına çevirdiniz ha. Ve anlamıyorum, illa birbiriyle mi gitmek zorunda ha? Ya nereden çıktı bunlar? Var mıydı bizde öyle adetler?
Ya haklısın da işte öyle gelişti.
Biliyorum ya. O otelde Kore Efendi ilk lafı ortaya attı. O Almanyalı da tabii öyle görmüş, alışmış. O da bir laf söyledi. Tam film olduk yani ha.
Ya Alp'i ortada bıraktım diye bana kızmazlar mı? Yani yalnız gelsem olur mu?
Ya ne yalnızı be kuzu, anlamıyorum ya. Ya biz ne günü duruyoruz ha? Yani illa biri biriyle gitmek için sevgili mi olmak zorunda? Takarım seni koluma, kardeş kardeş gideriz işte.
Alo. Ha ben şimdi çıktım.
Aa, üstüme iyilik sağlık, hayırdır oğlum?
Hayır anne hayır. Efe çıktı mı?
Gitti.
Parfümü değil mi? Ulan hep en kalitesizleri alıyor. Al.
Benim ufak bir işim var. Onu halledip geliyorum.
Girin. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik.
Gerçekten güzel olmuş muyum?
Bunu takınca mükemmel olacak.
Ne o?
Bu bana annemden yadigar kaldı. Aslında bunu annen için saklamıştım ama olmadı işte. Kısmet sanaymış.
Çok güzel.
Allah bize bugün gibi üniversiteden mezun olduğum güzel günleri de göstersin.
Bana bak delikanlı. Benim bu işlerle başım hiç hoş değildir ama iki kadın karşısında sözüm bu kadar geçiyor.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Neredeyse bütün son sınıflar geliyor. Yalnız değiliz yani.
Bana mı anlatıyorsun bunları sen? İkinizi de saat 12'yi geçmeden burada görmek isterim ona göre.
Allah, kül kedisi mi bu Osman Bey? Saat 12 olunca arabası balkabağına dönsün.
Bırak masalı hanım. 12 diyorsam 12.
Siz hiç merak etmeyin efendim. O saatte evdeyiz. Yalnız geç kalıyoruz. Mine yok mu?
Geldim.
Oo Efe'cim, bu ne yakışıklılık.
Ya biz de biraz giyindik işte Hafize teyze. Yani beni böyle bir mezuniyette görürsünüz, bir düğünde. Başka göremezsiniz yani.
Allah inşallah hep düğün gibi günler gösterir evladım.
Aa aşk olsun, niye ağlıyorsun Hafize teyze ya?
Aslı'yı görsen bir güzel oldu ki. Of. Hep acı gördü yavrum hep.
Bugün öyle ilk kez karşımda görünce böyle bir daha bir büyümüş gibi.
Ya tamam. Nerede o? Nerede? Ha? Şöyle biz seni sağlı solda bir gıdıklayalım da kendine gel. Ha? Kuzu?
Metin?
Erken gelmedim umarım. Hazır mısın?
Otelde her şey hazırmış. Şef çocuklar halinden çok memnun. Mekanı görünce gözlerine inanamadılar diyor.
Hayret, sen niye gitmedin? Leman Hanım'ın denetlemediği bir organizasyon. Tuhaf doğrusu.
Bu onlar için çok özel bir gece sevgilim. Başlarında durup huzursuzluk vermek istemedim. Hem bu bizim için de çok özel bir gece.
Leman bak, bu son günlerde yaşadığımız barışalım kampanyasının bir parçasıysa evcilik oynamayalım artık yeter.
Hayır, bu çok ama çok çok daha özel bir şey.
Bunlar
Canan'ın bebek şekerleri. İnanmayacaksın ama hamileyim sevgilim.
Merhaba. Alo? Alo? Ben bir bomba ihbarı yapacaktım.
Birine mi bakıyorsun Deniz?
Yo, Efe gelecekti, onu bekliyorum yani. Daha gelmedi. Kimi bekleyebilirim ki başka?
Sadece Efe yani, öyle mi?
Ne demek istiyorsun?
Aslında ablası Aslı gelecek dediği zaman gözlerinin içi nasıl güldüğünü ben gördüm Deniz.
Sevineceğim tabii yani, ne var bunda? O da gelse fena mı olurdu?
Gelecekti ama demek ki gelmemiş. Hem nerede onda o cesaret?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.